girerler aklına yakarlar seni de bakmazlar göz yaşına dert açarlar başına etme Allah aşkına dönersin bir şaşkına dar gelir dünya sana bana dar gelir zor gelir ayrılıklar zor gelir çekmeyen bu hasreti ne bilir dar gelir dünya sana bana Zor gelir ayrılıklar zor gelir çekmeyen bu hasreti ne bilir istersen kır beni istersen tanıma ister beni arama ister gelme yanıma Harap olsam aşkınla Ölsem bile tanıma Dar gelir dünya sana bana dar gelir Zor gelir çekmeyen bu hasretine bilir dar gelir dünya sana bana dar gelir zor gelir ayrılıklar zor gelir çekmeyen bu ne bilir.